Türkiye'nin güzeller güzeli sunucusu Zuhal Topal yaptığı taklitlerle izleyenleri gülme krizine soktu.
<clears throat> Affedersiniz, ben neye güldüğünüzü anlamadım. Ve burada bir görev verildi. Bana dedi ki Zuhal Hanım rahatsızım, karnım ağrıyor dedi. Beş on dakika bakıver yerime dedi. Biz de dedim ki Zuhal Hanım ayıp ediyorsunuz. Şurada kaç yıllık bir şeyimiz var, muhabbetimiz, hukukumuz var. Ben de dedim olur sunarım dedim. Fakat şimdi bana dediler ki git çıkınca bir oyna, bir bir şey yap. Ben de sizler için en güzel dansımı yaptım ama yani bu gülmeniz beni gerçekten dehşete düşürdü. Bir saniye. Estetiğe karşı estetik olan aha böyle oluyor. Ne var, ne bakıyorsunuz?
Çok doğal olmuş.
Çok doğal değil mi?
Doğal olmuş.
Bende estetik yok, yemin ederim. Estetik yok bende. Tamamen doğal, Allah vergisi. Aslında şu an ben gülüyorum ama siz görmüyorsunuz. Gülmeye çok, gözümü çok şey yapamıyorum, gülüyorum yani. Aslında içimde bir sürü duygu yaşıyorum ama siz anlamıyorsunuz.
Ben buyum dedin Utku, ne hallere soktun beni Uganda'nın kızına.
Aa bari yap, ne yapıyorsun ya?
Bazı sorunlarla uğraşmak
Ama bugün çok açık renk giymişsin, seçemedim seni. Pembe pembe giyseydin.
seçemedim.
Bir de kırmızı pembe gömleklerin.
Kırmızı her gün onu giyme diyorlar bana.
E kokar tabii her gün aynı gömleği giyersin.
Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Allah yarabbim.
Neremi neremi gül yüzünü, neremi neremi dudaklarını.
Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası. Kim arar seni, kim arar, kim arar seni, kim arar? Ben aramam, ben aramam.
Kim arar söyle, kim
Kim arar? Vefasız olanı kim arar?
Seni
Seni bir gün Hemen içim, şey, içim yanar.
Koparız ya. Aa, acayip koparız Turan.
Süper iyi.
Bükentay da gelir. I B K ile beraber Berksan falan.
Bak yeni çıkmış. Uganda'ya gidiyoruz. Nasıl ayrılacağız bilmiyorum.
Çok duygulandı. İnandı ayol, gitmiyorum Uganda'ya, rahat ol.
Gel yarim ol.
Evet.
Ermahım ol. Ya. Yürü gidelim.
Çılgın Lütfiş ve Atilla Bey renkli kişilikleri ve yorumlarıyla stüdyomuzu kimi zaman neşelendirdi, kimi zaman düşündürdü.
Düşünce deryanız çok geniş.
Ama beyefendi bayağı bir haritalara takılmış yani.
Bir insan çocuk yaşta aldığı bir bayanın neden öldüğünü niye merak etme, etmez ki?
Korkmayın, ürkmeyin.
Evet. Sakın bir söz söyleme.
İkinci evlilikten sonra üçüncü evlilik ya.
Sen zaten bundan sonra ya ikinci olursun ya üçüncü olursun. Birinci olamazsın.
Yok ya. O avcunu yalar onlar. İkinci de olmam, üçüncü de olmam.
Bazen davul bile dengi dengine derler ya.
Aa, mutlu değil gibi mi gözüküyor?
Yani o yüzündeki parıltı, yüz, e, göz, dudaklarındaki gülümseme, kalbinin cıvıltısı eksik sende bugün. Böyle buralardan böyle başınızı alıp gidesiniz var mı ara sıra?
Nasıl efendim?
Yani böyle hayattan...
Şu an buradan mı?
<laughs> Şimdi...
Atilla Bey müsaadenizle. Bulursak cana yakın, annem bile olsun. Ah.
İngilizce dersi de veriyor beyefendi.
İngilizcem, Almancam çok iyiydi.
İyiydi.
Dersim, evet çok çok iyiydi.
Ha, artık kalmadı mı?
Az çok var okuldan.
Pandoracı ağır basıyor tabii.
Ağır basıyor evet.
İnsan yaşadığı yerin şeyini, dilini daha çok benimsiyor.
Kelimeler değişiyor.
Pandora'da çok değişiyor, evet.
Evet. Röntgencisiniz herhalde. Evet. Döbler röntgen.
Ay bayılıyorum sana. Bana eve de gel ne olur.
Bence her hanım bir evi bir arabayı hak ediyor.
Zaten beyefendi bazen şanssızlıklar yaşamış.
Bak Lütfiş ne var orada, bak bak.
Reklam.
Bir gece evde otur kendi adına. Durduğun yeri bile göremiyorsun.
Daha önceki de böyle oldu. Ayıldı bayıldı gitti oraya koşa koşa.
Mı mını mı mını mı mını mı mını mı mını mı mını mamını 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 mikrofon şov.
Eyvahlar olsun ya.
Az önce yine ben dağ başına giderim, oraya giderim, ormana giderim.
Evet.
Geçti. Paravan açılsın, üç gün geçsin. A ben oraya gidemem Zuhal Hanımcığım, ben oraya gidemem diye başlayacaksın.
Bastı buraları.
Yapma.
Yaz geldi.
İyi ki mayo giyip gelmedin.
Yani.
Ay Lütfiş.
Evet.
Sen misin bu? Zannettim ki bir an Ebru Şallı girdi içeri.
Yani fotoğrafa baktığımda karşıdan çok da yakışıyorsunuz.
Geri dönülmez bir yoldayım.
Vallahi aniden. Bakın.
Bir avuç toprak mı sanki?
Vallahi bak mikrofon düştü aniden korkudan.
Gün güneş doğmaz yanındayım.
Ayrıca ben hayret ettiğim bir başka konu daha var Zuhal Hanım.
Nedir?
Nurhayat Hanım diyor ki oldu bu iş, çok güzel oldu, çok yakışırsın, aradığını buldun. Nurhayat Hanım, duymamış kabul ediyorum bu cümleyi.
Kadınlar hepsi bir melektir. İçimizde şeytanlık olmadıktan sonra.
Durdun durdun turnayı gözünden vurdun diyorum. Ben yaşamam, ben her şeyi anlarım da herkes anlayamaz.
İşte ben de...
İlla evlilik aynı denizde yüzmek değil ki. Evlilik o yüzerken onu, onu beklemektir bazı zamanda. Ona bir şey olmasın diye. Onun havlusunu tutmak.
Oo. Ay çok güzel oldu.
İçeriye bir girişiniz var ki hani denizde dalgalar oluyor ya kıvrıla kıvrıla.
Evet.
Ay dedim deniz mi geliyor acaba buraya? Şey mi oluyor? <laughs> Ben Kıbrıs'ta denize giriyordum.
Yapmayın ya.
Girerken birden bir fırtına kapalı Maraş'tan çıktım. <laughs> Gerçekten.
Girne'den girip Magosa'dan çıktınız.
Gerçekten.
Vatoz muydu? Çarpmış olabilir mi sizi? Belki ondan sonra çarp.
Herhalde çarptı beni. Çarptı. Lugu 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 gidiyordum az daha.
Allah. Balık ne durumda?
Balık, balık çarptı gitti ama beyinsel olarak ne durumda bilmiyorum.
Sizi çarptıktan sonra. Bence balık beyin felci yaşamış.
Evet. <laughs>